Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Atakan. Bugün sizlerle birlikte Clash Of Clans oynuyoruz. Bayağı bir kasıyor şu an oyun çünkü video çektiğim için. Abi barbarlar falan yavaş yavaş gidiyor ya. Ben şimdi hemen bir savaşa gireceğim. İnşallah kazanırım. Son bir galibiyet kaldı bana. Benim şey alabilmem için inşallah video şu an ya. Abi la baga abi, ben bunu saymam. Abi yuh. Bak şuradan şu topa gidecekler, sonra buna gitseler. Ama iki tane adam birini geliştiriyor full, birine basmış basacağı kadar zaten. Al anasını satayım. Hepsini boku yedim. Hadi alır mısın abi? Baba verdi boruyu ya. Hayır şu kuleni seveyim. Tamam basayım hemen, İnşallah kazanmışımdır. Abi ya kazanamıyorum anasını satayım. Yüzde nasıl yüzlersin? Amına koyayım ben senin. <laughs> Dur abi şöyle yapacağım. Tüm köy görüyordur bu aynen. Bak tüm köy görecek o. Bak orada ya o. Hava savunması gibi bir şey sonuçta. Aa bu daha güzel lan. Hızlı, daha hızlı oluyor lan. Şimdi saldır babam saldır. Aa saldıramıyorum ki. Şunu al bari. Belki taş var. Çalışım da sıfır lan, fakirim. Araştırabileceğim hiçbir şey yok zaten. Tesla'yı falan alayım da rahat ederim. Oha! Direkt 6 tane çıktı yuh. Video balına ha. Bekliyorum. Şimdi şunları basamıyorum daha ama yok basamıyorsun. Tabii ki de basamazsın. Buna da basamıyorsun. Buna da basamıyorsun. Video bittikten sonra ben şu toplara basmayı planlıyorum. Yani videoyu bitirdikten sonra basabilirsem mükemmel olur arkadaşlar. Abi hadi çok.
Bu arada bu güncelleme de güzel olmuş yani. Hani bayağıdır çekmiyordum video çekeyim dedim. Geç, aha sıçtık. Serdar Tri. Out mısın hocam? Gir direkt abi, gir oradan. Yapıştır oradan abi. Hepiniz aynı yere gidip dehşet olursunuz. Şimdi de belediyeye git abi. Şimdi de belediyeye vur. Tamam ya. Uuu, 2 yıldız aldı. Baba pro ya. 2 yıldızımı alırım hocam. Oy, tamam, fullledim köyü ya. Kuleye mokoko. Hadi. Ulan bekletiyorsunuz ha. İnsanı bayağı da beklettiniz. Tamam bas, inşallah kazanmış. Abi zahmet şu döndürürdüm getir bana yani. Sonunda. Hadi kardeşim, hadi işine bak sen. <laughs> Direkt de sattım ha. Dur şu dükkandan sonradan Tesla'yı alamıyorsun daha. Daha da alamıyorsun. Havai fişek var aslında. Mayın var. Kardeşim aklıma bir şey geldi ama. Şimdi şu havai fişeği alalım mı? Yok ya. Abi bak. Aa, bunu alabiliyorum 30 dakikalık. Bastım buna. Tamam mı? Aa, buna da basabiliyordum lan. Ya da daha kavuğu açıyormuş. İyi, çok bir şey yapmıyor. Aslında birazcık iş görüyor, evet. Aa, buna basardım lan. Neyse. Şimdi bakın ben bu videoyu bitirdikten sonra şuna basacağım. Sonra bakayım başka nelere basabiliyorsun. Sonra basarsam buna basabiliyorsam buna basarım. Sonra tekrar buna basarım. Sonra yine buna basarım. Bayağı olur. Yani. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuza da son bugünlük videomuz da bitti. Ama saçmaladım yine. İnşallah sizin de böyle bir köyünüz olur. Güzel bir köyünüz olur. Hoşça kalın. İyi kalın.